Bakın astrolist dediğim et. Şöyle bir göster Fatih. Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Son zamanlarda hepimizin aradığı bir noktadayım. Kasap, restoran. Önce kasaba gideceğiz. İstediğimiz etleri alacağız. Sonrasında restoran kısmına geçmeden önce etlerimiz bir güzel pişecek. Yanında salatalarla birlikte masamıza gelecek. Sizi çok da böyle beyefendi, çok düzgün bir esnafla da tanıştırmak istiyorum. İsmail abi bizi içeride bekliyor. Müsaadenizle biz içeriye geçeceğiz. Ama ondan önce ne diyorum? Kahve zamanı. Arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. İsmail abi kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Nasıl işler güçler?
İşler çok şükür hocam. Allah razı olsun. İyi Allah'a şükür hocam. Sıkıntı yok.
İnşallah daha iyi olsun.
Çalışıyoruz. Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Abim ben yanlış bilmiyorsam sen Aydın yörüklerinden bir tanesisin.
Evet hocam, yürüyoruz biz.
Senin nezdinde Anadolu'da yaşayan tüm yörüklere selam olsun.
Ona, ona... Bütün yörüklere selam olsun hocam.
Eyvallah. Abi şimdi senin sucuğundan, etinden, pirzolandan yemeğe geldik. Ben şöyle bir göstereyim. Şuradan başlayalım.
Buyurun hocam.
Ne var burada?
Hocam bu kuzu küşleme.
Tamam.
Kuzu komple, kuzu küşleme. Her kuzudan iki yüz elli gram falan çıkar. iki yüz iki yüz elli gram çıkar.
Bundan bir tane istiyorum ben.
Hemen hazırlıyorum hocam.
Bunu açtık.
Evet hocam, şöyle hemen iki dakika şöyle vurduğumuz zaman bu hazır hocam. Şöyle, şöyle bırakalım.
Bu hazır. Şimdi ha burada iki parça da pirzola alayım ben.
Hemen hocam.
Pirzolalar da gitti.
Bu da hazır hocam. Evet.
Buraya neden koyuyoruz? Çünkü burada kilogram ile satış var.
Evet hocam.
Tamamdır. Şimdi burada geldik abi, köfteleri görüyorum ben.
Hocam kuzu köfte, kuzu kıyma. Ee, hani içinde hiç katkı yok, katkı yoktur.
Tamam.
Sadece tuzu vardı içinde hocam.
Tamam. İki parça da ondan alalım.
İki parça. Evet hocam, iki parça buna koyduk.
Şöyle ben göstereyim. Kuzu dedin, beni benden aldın.
Evet. Evet hocam.
Abi geldik sucuğa.
Sucuk.
Sucuktan dört parça yeter bana.
Hemen hocam.
Şimdi buradan isterlerse çiğ sucuk da alabiliyorlar.
Tabii tabii hocam, alabilirler.
Burada pişirttirebiliyorlar da.
Evet hocam.
Tamamdır. Şimdi dört parçayı çıkartıyoruz.
Çok güzel uzun kestik onu.
İsmail abi daha pişmeden efil efil gelen bir sarımsak kokusu var. Biraz sonra da lezzetine şahitlik edeceğiz. Allah izin verirse.
Hocam. Hocam sadece parmaklara dikkat edin, gerisine karışma.
<laughs> Parmaklarını yiyebilirsin diyorsun yani.
Parmaklarınızı yemeyin hocam. Dikkat edin. Ama dikkat edeceğim hocam ona.
Sucuklar da hazır.
Evet hocam.
Bunları da teraziye götürüyoruz.
Evet hocam.
Abi bence bu kadar yeter. Bir kişi için. Şöyle bir bakalım. altı yüz seksen gram geldi.
Evet hocam.
Kilosu ne kadar abi? Bir hesaplayalım.
Hocam kilosu yüz yirmi lira. Bir kilo pişirdiği zaman yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira.
Evet hocam.
E tamamdır. O zaman İsmail abi ben şöyle bir göstereyim ne var ne yok.
Bunu alıyoruz hocam. Buyur hocam. Sucuk, köfte ve kuzu küşleme.
Sucuğumuz var. Küşlememiz var.
Küşleme.
Pirzolamız var. Bir de köftemiz var.
Köfte. Evet hocam.
Abi artık ateşe gidebiliriz.
Buyurun hocam, ateşe gidelim.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Evet. Hocam sucuklardan başlıyoruz.
Tamamdır.
Ocağımızda.
Sucuklarımızı atıyoruz.
Evet hocam.
Sucuklar geldi. Arkasından köfteler geliyor.
Köftemiz hocam. Hocam tuzumuzu da atalım hafiften şöyle.
Pirzolamızı tuzladık.
Pirzolamızı tuzladık hocam.
Küşlememizi de tuzluyoruz. Her hayvandan yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar çıkıyor. Çok değerli bir et.
üç yüz gram çıkmaz hocam. Sadece iki yüz, iki yüz, iki yüz elli gram falan çıkar küşlememiz.
Pirzolaları da yatırdık.
Yatırdıktan sonra aynen.
Küşlememiz de geldi. Abi fiyatlardan belki biraz önce bahsettik, kaçırmış olabilirler. Bir daha bahsedelim. Sucuk, köfte, pirzola, küşleme. Bunlar ne kadar?
Hocam sucuk, köfte, küşleme kilosu yüz kırk lira, yüz kırk, yüz kırk T L hocam.
Tamam. Pirzola
Pirzola, sucuk, köfte şu anda yüz yirmi T L hocam.
yüz yirmi T L. Yanında salata var mı?
Salatası var, ekmeği, biberi, domates pişmiş yanında hocam.
İçecek hariç.
İçecek hariç, evet. Evet hocam.
İçecek hariç. Abi ben pişmesini sabırsızlıkla bekliyorum.
Tamam hocam. Hocam etimiz pişmiştir. Sucuklarımız, köftemiz.
Sucuklar geldi.
Evet hocam. Önden sucuklarımız geldi.
En erken de onlar pişti.
Hocam tek ricam var. Yerken dikkat edin hocam parmaklarınıza.
<laughs> İsmail abi bunu ikinci kez uyarıyor videoda.
Aynen öyle.
Yerken parmaklara dikkat diyor.
Aynen.
Pirzolalar da geldi. En son tabi astoris geldi. Küşleme burada.
Küşleme burada hocam.
Abi eline koluna sağlık.
Abi afiyet olsun.
Yanında böyle domates ve biber közlenmiş ikram ediliyor.
Evet abi. Evet abi.
Pidelerimiz de geldi. Yavrular üşümesin. Üstünü örtelim.
Üşünmesin, kapatalım hocam.
Abi ben müsaadenle tadıma geçiyorum. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Adana'ya yaklaşık böyle yirmi beş otuz dakika mesafede Salbaş kasabasındayız. Burası merkeze sadece yirmi dakika uzakta bir nokta. Burada İsmail Koyuncu. Bu abimi bulacaksınız. Size böyle bir masa hazırlayacak. Masada neler var? Közlenmiş sebzeler var. Mevsim salatası var. Benim kiloyla aldığım etlerim var. Yanında sumaklı soğan salatası var. Bir de tabii ki olmazsa olmaz limonumuz burada. Şimdi ben size yemekten önce bir şey göstermek istiyorum. Şöyle şalgam nasıl içilir bir göstereyim. Önce bunu bir böyle alırsınız. Şöyle bayağı bir kısmını şalgamla doldurursunuz. Sonra üzerine soda koyarsınız.
Kiram bu şeytanın aklına gelmez yalnız ha.
Sonra bunun üzerine bir de böyle Limon.
Bak. Bunu ilk defa gördüm.
İşte en güzel şalgam içme.
Bunları hiç en sona sakladım. Bunları en sona sakladım.
<laughs> En güzel şalgam içme tekniği bence bu.
Vallahi billahi. Niye soda koydun?
Soda biraz şalgamı böyle hafifletiyor. Bir de güzel ferahlık veriyor.
Sen işini biliyorsun ki Kerem sen. Oh, gazoz gibi oldu ha.
Allah süper oldu. Limonun girdiği her şeyi biz çok seviyoruz. Şimdi müsaadenizle ilk olarak sucuktan başlamak istiyorum. Sucuk burada. Tabii sucuk soğanı sever. Üzerine soğanı koyduk. Biraz da şöyle limon sıktık. Bir de olmazsa olmaz ne var? Közlenmiş sebzelerden acı biberi yatırdık. Olay tam olarak da bu. Şimdi böyle pidenin arasına bunu sardık. Ne zamanı? Tadım zamanı. yüz yirmi T L fiyatın içerisinde önümde gördüğünüz her şey dahil. Burada ister sucuk, ister köfte, isterseniz de pirzola alabiliyorsunuz. Pişirim ücreti dahil yüz yirmi T L, salatalar dahil dedim. Ekstradan sadece bir küşleme var. O özel bir et. O da her hayvanda iki yüz üç yüz gram arası çıktığı için onun fiyatı yüz kırk T L. Çok iyi ya. Çok iyi. Yerken eliniz ayağınız titriyor. Bu hissi veren her yeri çok seviyorum.
Bak işte ezan da şahit.
Ezan da şahit olsun.
Kerem kendinden geçtin ha.
Şalgamdan da yudumluyorum ama çok güzel bir yer ya.
Ya.
Çok güzel bir noktadayız. Şimdi artık köfteyi de soğutmamak için şuradan şöyle ekmeklerin arasından köfteyi aldım ve bunu şöyle yumuşak bir pide arıyorum. Buldum. Pidenin üzerine yatırdım. Tabii yine sumaklı soğan salatasını ekledik. Buna yine limonlu eksik etmeyeceğiz. Köfteler kuzudan ama İsmail abi güzel bir hatırlatma yaptı. Dedi ki bazen insanlar kuzu yemiyorlar. Dana istiyorlar. Dana dana köfte yapabilirim dedi. Müsaadenizle artık köftenin tadım zamanı diyorum. Şimdi dikkat ettiyseniz masada hiçbir dakikada, hiçbir saniyede çatal kullanmadım. Kullanmaya da niyetim yok. Ama tekrardan şu şalgamdan hazırlamak istiyorum. Şöyle yine üzerine sodayı ekledim.
Bunu en yakın zamanda deneyeceğim.
Bunu da böyle aldık. Şimdi bak limonu böyle sıkanlar var.
Heh.
Böyle sıkılmaz limon.
<laughs> Haklı.
Böyle sıkılır. Limonu da sıktık. Ve yine şalgamdan bir yudum alacağım. Müsaadenizle artık pirzolaya geçiyorum. Böyle pirzolayı Erol Taş misali yemek istiyorum.
Pirzola değil, İsmail abi resmen lokum yapmış. Büyük iddia ama pamuk gibi bir pirzola ile burada karşılaşacaksınız. Geldiğiniz zaman lütfen bu dediğimi hatırlayın. Kuzu pirzola olduğu için aslında çok da dövmeye gerek yoktu bile. Gerçekten de yumuşacık bir pirzola. Fiyatı da az önce söylediğim gibi yüz yirmi T L. Bunu böyle bir kenara bıraktım. Ve tabii artık bakın astrolist dediğim et. Şöyle bir göster Fatih. Bu küşleme kuzunun böbrek yatağı diyebiliriz. Şöyle her koyundan iki parça çıkıyor. Bu parça ince uzun bir parçaydı. İsmail abi bunu bıçakla biraz yaydı. Şöyle en son formu bu. Sulu sulu bırak dedim ben. İsmail abi olabildiğince sulu sulu bıraktı eti. Resmen elimde gizli bir hazine var. Müsaadenizle bunun da tadına bakacağım. Ama önce bunu böyle bölmek istiyorum. Sonra müsaadenizle tadım zamanı diyorum artık.
Damağınla yiyebilirsin ya.
Dişi olmayanlar bile gelip bunu burada gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Bu arada şalgamı da benim yaptığım gibi deneyin. Bana dua edeceksiniz. Bir parça daha ısıracağım. İsmail abinin közlediği sebzeleri de unutmayalım. Memleket Adana olunca hakkını vermek gerek. Çerez gibi yiyorsun diyorlar bazen ama yorumlarda hakikaten de öyle, çok seviyorum. Acı biberimizden sonra tekrardan bu küşlemenin hakkını vermek istiyorum. Ve final. Benim çok mutlu olduğum bir nokta oldu burası. Adana'dan yaklaşık yirmi dakikada buraya gelebileceksiniz. Sucuklar, köfteler, pirzolalar, etler havalarda uçuşuyor. Sadece cumartesi pazar günleri gelirseniz biraz yoğunluk olabilir. Ona göre gelin. Bir de burada lokantalar, restoranlar, kasaplar genelde yedi yedi buçuk gibi kapatıp gidiyorlarmış. Bundan da haberiniz olsun. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok mutlu oldum. Gelin siz de mutlu olun diyorum. Şöyle ortaya da logoyu bıraktım. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan tıklayın. Bu büyük aileye siz de katılın. Sağa sola iki tane video bıraktık. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Pirzolasız, köftesiz, kebapsız, Adana'sız kalmayın.
Kivrem şurada yalnız bir şey yapalım ya. Şu parça boşa gidiyor gibi ha, sakın. Şu şu.
Şu mu?
Onu bir gömsene ya. Çok güzel yedi.
<laughs> Videomuz bitmişti ama ben Fatih'i kırmayacağım.
O var ya, kaçırılmaz ya.
Of ya. Sana yakışıyor ya. Sana yemek yakışıyor.
Bir şey daha hatırlatalım. Buradaki etlere kekik atılmadığı halde hayvanın beslenme şeklinden dolayı, merasından, gezdiği yerlerden dolayı etlerde hafif bir kekik kokusu zaten normalde var. Gelince siz de buna mutlaka şahitlik edin. Tekrardan ben bu lokmayı atıp hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Afiyetle kalın, sağlıklı kalın.
Şunu da ben alıyorum ya.